Elder Scrolls evrenine aşina mısın? Peki ya Oblivion'a? Efsane geri döndü. Oblivion Remastered duyuruldu ve şu anda oynanabilir durumda. İşte bilmeniz gerekenler. Oyun Bethesda ile Virtuos Studios ortaklığıyla geliştirildi. Teknolojik temeli ise iki güçlü motorun birleşiminden oluşuyor. Creation Engine oyunun beyni, Unreal Engine beş ise vücudu olarak tanımlanıyor. Bu yeniden yapım orijinal oyunun tüm içeriğini ve genişleme paketlerini içeriyor. Üstelik her asset, haritalar, karakterler, çevre detayları gibi Unreal Engine sayesinde sıfırdan yeniden tasarlandı. Başka neler var derseniz hızlıca söyleyeyim. Seviye sistemi Oblivion'ın klasik yapısıyla Skyrim'in tarzını harmanlıyor. Savaşlara yeni ses ve görsel efektler eklendi. Ve evet, artık koşabiliyorsunuz. The Elder Scrolls dört Oblivion Remastered, Xbox Series S ve X, P C ve PlayStation için şu anda erişilebiliyor. Game Pass Ultimate'da da ücretsiz oynanabilir. Ya da oyunu bağımsız olarak otuz beş dolara Steam'den alabilirsiniz. Ayrıca kırk dolarlık Deluxe sürüm de mevcut.